Mest Giyenin Giymeyene İmamlık Yapması. Meslere mesheden kimse ayaklarını yıkayanlara imamlık yapabilir. Çünkü mesheden kimse yıkamanın yerine keçen bedeli yani meshi yapandır. Aslın hükmü neyse bedelin hükmü de odur. Mesh suresinde meshetmek, meshin altını yıkamak sayılmıştır. Bir kimsenin ayaklarını yıkamaya gücü yeterken bunu yapmayıp mesh üzerine meshetmekle yetinmesinin caiz olması deliline göre mesler üzerine mesheden de imamlık hükmünde ayakları yıkayanla aynıdır. Buna göre mesheden kimse imamlık yapma konusunda ayaklarını yıkayan kimse gibidir. Yani hüküm bakımından değişen bir şey bulunmamaktadır. Abdestli bir kimse tuvaletini yapmak istediğinde, yani abdestini bozmadan meslerini giyer ve sonra işerse bu mesleri üzerine meshedebilir. Çünkü meslerin giyilmesi tam bir temizlik üzere olmuştur. Ebu Hanife'ye bu mesele sorulduğunda bunu fakih olan kimseden başkası yapamaz cevabını vermiştir. Ebu Hanife bu kimsenin böyle yapmasını fıkıh bildiğine delil kabul etmiştir. Çünkü bu şekilde o kimse dini bir ruhsatı kullanmıştır. Mesheden kimse meslini çıkarmaya karar verir ve ayağını mesten çıkarır ama ayak mestin koncundan henüz çıkmamış olursa da mes bozulmuş olur. Çünkü meshetme yeri yerinden ayrılmış ve sanki ayağı ortaya çıkmıştır. Bu böyledir. Mestin koncu meste itibara alınmaz. Hatta bir kimse koncu olmayan bir mes giyse topuğun örtülü olması koşuluyla bu mes üzerine mes caizdir. Öyleyse ayağın mestin konucunda olmasıyla açığa çıxması aynıdır. Bir kimsenin mestini ayağının bir kısmından çıxarması konusuna gelince Ebu Hanife'den El-İmla'da nakledilen görüşe göre bir kimse mesti topuğunun çoğundan çıxarmışsa mesti bozulmuş olur. Çünkü bu kimsenin bu durumdaki bir mesle yürümesi mümkün olmaz. Çoğunlukla tam hükmü verilir. Bu konuda Ebu Yusuf'tan mesti ayağın üst kısmından üç parmak miktarınca çıxarırsa mesinin bozulacağı, Muhammed'den ise mestin ayağın üst kısmından üç parmak miktarı kalması durumunda bile mesinin bozulmayacağı görüşü nakledilmiştir. Çünkü Muhammed Rahmahullah'a göre eğer bir kimsenin ayağının bir kısmı kesilmiş ve ayağının üst kısmından üç parmak miktarı kadar kalmışsa ve bu kesik ayaklara mes giymişse o kimsenin meshetmesi caizdir. İşte mestin ayakta üç parmak kalması buna kıyas edilir. Allah en iyi bilendir.